Şeba Şov, Sosyal Dayanışma Video dört, Fake bir. Çak! üç, iki, bir, başla. Merhabalar arkadaşlar, genç yaşta arkadaş kalanlar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızın bu haftaki köşesi sosyal dayanışmadan hepinize selamlar, saygılar. Öyleyse ben lafı fazla uzatmadan hemen konuklarımı alıp yarışmaya başlayayım derim. Evet. Evet. Oo, hayır mı? Sen ekranda kal, biz seni izlemek istiyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Ama kusura bakmayın arkadaşlar, yarışmayı yapmam lazım, içerik üretmem lazım. Yoksa kanalımda içeriksiz kalırım. Öyleyse sosyal dayanışma huzurunuzda başlıyor. Evet, şimdi hazırsak ilk ve daimi olan konuğumuz Seyfo Dayı'yı yayınımıza alıyorum arkadaşlar.
Yine yayın mı var bizim oğlan?
Seyfo Dayı merhabalar. Şu anda yüz binlerce abonemle birlikte çok enerjik bir şekilde huzurlarınızdayız.
Bana bak oğlum. Vallahi çok uykusuzum. Ağzımdan uygunsuz bir şey çıkarsa hiç karışmam ha.
Çıkmaz, çıkmaz. Çıkarsa da sokarız geri.
Ne diyorsun oğlum sen?
E, yani Seyfo Dayı toparlarız manasında şey ettim. Neyse sen anladın canım beni. Lafı fazla uzatmadan ben hemen diğer yarışmacımız olan Sevda yengeyi yayınıma bağlıyorum arkadaşlar.
Heh. Amanın. Yıldız. Gel gel. Halıyı dövme. Şuna ben bakayım. Al kızım. Sağ ol. İyice bir döv. İyice bir döv. Heh. Ee, Şakir. Bak. Önümüz bayram. Temizliğe giriştim. Çok işim var. Çabuk ol.
Eh o zaman Sevda yenge gelecek olan bayramın mübarek olsun.
<laughs> Ya ne diyorsun lan? Gelmemiş bayram hayırlanır mı hiç?
Niye ya? Geçmiş olan bayram hayırlanıyor da gelecek olan bayram niye hayırlanmasın? Hayırlanmasın da evetlensin mi? Neyse arkadaşlar, sosyal dayanışma tüm hızıyla devam ediyor. Beş dakika sürecek olan bu yarışmamızda bir el klasiko olan Seyfo ve Sevda yengemi huzurlarınızda yarıştırıyorum. Öyleyse yarışmamız başlasın.
Allah Allah. Seyfettin telefonunu açmış mı acaba? Hayret.
Tertip bana bak. Vallahi çok uykusuzum. Asabiyet yapıyorsun. Yapma bak lütfen rica ediyorum.
Ben senin hakkından gelirim nasıl olsa Seyfo. Buyur Şakir sor.
Evet, bu haftaki sorumuz romantizmi top noktada olan bir soru. Zaten bu sebeple sizi tercih ettim. Sizler benim bu hayatta gördüğüm romantizmi en yüksek, en doğrulukta olan çiftçimizsiniz. Öyleyse ilk romantik sorumuz buyurun gelsin. İşte soru.
Çok şık bir restorana gittiniz. Menüde harika güzellikte özel yemekler var. Masa çok güzel süslenmiş. Mumlar, güller, masa yıkılıyor. Çiftlerden biri diğerine o muhteşem soruyu sorar. Bu harika yemeğin yanında en iyi ne gider? Buyurun, süremiz başladı.
Düt! Ayran.
Ayran diyor ya. Kız vallahi. Cahıl geldin, cahıl gideceksin. Yemin ediyorum ya. Ya kızım. Belki yemekte balık verecekler. E duymadın mı? Lüküs restoranmış. Tabii canım. Ya ayranla balık olur mu hiç ya? Zehirleneceksin, hastaneye kalkacaksın. İlla romantizmi bitireceksin değil mi? Neyse. Bana bak Şakir, ben garantiye gidiyorum. Garanti cevap veriyorum. Cevabım su. İçine de iki damla limon sıkarım, ben onunla idare ederim. Su olunca hesabı fazla kabartamıyorlar. Anladın mı?
Maalesef ikiniz de yanlış cevap verdiniz. Ancak sosyal dayanışmada anlamak gerekmiyor. Bir hakkınız daha var. Şimdi soruyu tekrar ediyorum. Bu harika yemekin yanında en iyi ne gider? İpucu romantizma top noktada.
O zaman ben cevap veriyorum. Pasta. Pasta diyorum. Meyveli pasta, kalpli, kalpli pasta.
Aa, dur dur deme. Onu ben de yiyeceğim ya.
Ya romantiklik deyince hemen bildim değil mi? Bana bak kız, sen de oradan benim cevaba atlama. Kalpli pasta. Pembeli, kırmızılı Şakir.
Bakın yemeğin arkasından ne gider demedim. Soruyu iyi dinleyelim. Yemekin yanında en iyi ne gider dedim. Maalesef iki cevap hakkınızda doldu. Bilemediniz. Öyleyse gelin doğru cevabı birlikte görelim. Birinci çiftimiz. Bu harika yemeğin yanında en iyi ne gider? İkinci çift cevap verir. Hiçbir şey. Bu harika yemekin yanında en iyi sen gidersin bir tane.
Aa, Allah Allah. Kadın mı yiyecek adam? Yamyam mı bu? Tövbe ya.
Oğlum, hasta mısın sen? Dünyanın en saçma sorusunu soruyorsun. O da yetmiyor. Bir de dünyanın en saçma cevabını veriyorsun. İyi, kapa.
He, ayrıca her kuşun eti yenmez. Bunu da burada telefonda sıkıştırıyorum Seyfo Bey'e.
Ne alakası var şimdi?
Çok alakası var Seyfo. Görürsün sen yakında. Oldu. Herkese iyi günler. Sağlıcakla kalın.
Baba, utanmadan bir de yüzüme kapadı. Şakir, bunlar hep senin yüzünden oluyor oğlum. Çünkü sen insanı hep şaşalatıyorsun. Kapa lan, kape.